Merhaba, bugün ilginç pilot kule konuşmalarının olduğu video serisinin dördüncüsüyle karşınızdayım. İlk videoda taksi yapan Asiana Hava Yolları'na ait yolcu uçağının kanadı park halindeki Türk Hava Yolları uçağının dikey stabilizesine çarpması ile ilgili ses kaydı var. Yani videodaki pilotun da dediği gibi dikey stabilize komple yok.
Asiana five five two, taxiway departure four Alpha.
Taxi departure four Alpha, Asiana five five two.
Hava Yolları altı dört beş bir.
Devam edin Hava Yolları altı dört beş bir.
Yankee yirmi bire devam ediyorsunuz, mutabık mıyız?
Mutabık, talimatınızı bekliyoruz.
E, serbest efendim, ramp'le görüştük, Yankee yirmi bire devam edebilirsiniz.
Yankee yirmi bire tekrar park ediyoruz Turkish altı dört beş bir.
Evet, Golf Charlie. Arkadan bir hasar var sanıyoruz.
Anlaşılmadı.
Efendim arkadaki uçak kuyruğumuza çarptı. iki yüz on yedi numaradayız.
E, takip ediyoruz efendim. E, şu an gördük.
Five five two, you hit the Turkish Airlines Airbus three twenty-one, sir.
Yes, uh, we need a check. Stand by.
Efendim herhangi bir yangın görüyor musunuz A P U'da?
Evet efendim, şu an dumanlar söndü, itfaiye gelmek üzere. Şirketinize temas edin lütfen, içeri doğru çekmek için pushback aracı. Şu an itfaiye soğutuyor.
Anlaşıldı.
Dikey stabilizeniz komple yok.
Efendim e, itfaiye soğutuyor, dinlemede kalın.
E, dinlemedeyiz. Şu an hareket ettirmiyoruz uçağı. Evet, uçağı.
Five five two.
Go ahead, Asiana five five two.
Stand number Sierra two, can you continue?
Uh, standing by, Asiana five two, confirm Sierra two.
Affirm, sir, stand by after the pushing traffic. Uh, continue to stand number Sierra two via yellow line, center line.
Uh, stand by, we uh, standing by, we will discuss Asiana five five two.
Roger, sir, inform, advise us. Anladım efendim, öndeki trafiklerin çekilmesini bekliyoruz. Ee, bir hava hadisesi oldu. En yakın zamanda birkaç dakika içerisinde arayacağız.
Çok teşekkür
The problem on uh, right wing.
Yeah, right side wing, Asiana five five two.
Confirm, sir.
İniş yapmak için son yaklaşmada olan bir uçağın pilotu bölgede kuş sürüsü olduğunu rapor eder. Hatta bu kuşlardan birisine de çarptığını tahmin etmektedir. Kule görevlisi kuş sürüsü ikazını alınca kuşlar hala o bölgede mi yoksa uzaklaştı mı diye öğrenmek için yoğun bir çaba içine girer.
Four Tango Foxtrot.
Station calling.
Turkish four Tango Foxtrot efendim, e, üç yüz fitlerde sıfır altı yaklaşmasında e, epey bir kuş sürüsü var. Galiba biz bir tanesini çarptık, bilginiz olsun.
Four Tango Foxtrot pozisyonunuz nedir şu an?
Son yaklaşmada üç yüz fitte biz karşılaştık kuş sürüsüyle. Şu anda biz park pozisyonuna devam ediyoruz. Bilgi amaçlı paylaşıyoruz.
Anlaşıldı, teşekkürler. Hava yolları dokuz yüz Lima.
Devam edin lütfen.
Son yaklaşmada üç yüz fitlerde kuş sürüsüne rastladınız mı?
Negatif efendim, rastlamadık.
Anlaşıldı, teşekkürler.
Rica ederiz, iyi çalışmalar.
Ee, tekrar edebilirsiniz. Pist başı sağ taraf dediniz.
Evet, pist başı biraz geride. Sağ taraf elli yüz fit arasında.
Anlaşıldı. Ee, blind transmission, Turkish nine Tango Zulu, copy information. One Whiskey Romeo.
Evet, One Whiskey Romeo.
Efendim, kuş bilgisini aldınız, mutabık mıyız?
Efendim?
Ee, bilgileri aldınız, mutabık mıyız? Mutabık efendim. E, pistin sağ tarafında havada elli yüz fitlerde kuş sürüsü olduğu rapor edildi. Yaklaşmaya devam edin.
Yaklaşmaya devam ediyoruz efendim. Teşekkürler One Whiskey Romeo.
Sun beş Alfa.
Go ahead.
Efendim, bulunduğunuz bölgeden e, kuş sürüsü gözlemleyebiliyor musunuz pist etrafında?
Yok efendim, gözüken hiçbir şey yok.
Anlaşıldı.
Herhangi bir kuş sürüsü gözlemlemesi, bilginiz olsun. Tango'dan terk ediyoruz.
Anlaşıldı. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.
Kolay gelsin.
Şimdiki videoda ise özel bir iş jeti havada motor yangını ikazı alıyor ve emergency deklare ederek acil olarak iniş yapıyor. Neyse ki motorda herhangi bir ikaz yokmuş. Yani yanlış bir ikaz alınmış. İşte bununla ilgili ses kaydı.
Tower Tango Charlie Kilo Lima Charlie, Mayday. Uh, we are established uh, localizer runway two three ten D M.
Tango Charlie Kilo Lima Charlie. Kilo Lima Charlie devam etsin. Anladım efendim, kendi başınıza taksi yapacak durumdasınız, mutabık mıyız? Ee, you are clear to start up and also taxi on the runway. Devam lütfen.
Türkiye günler olsun. Jandarma zero zero var.
İyi günler efendim. Emergency trafik oldu ancak pistimiz temizlenmek üzere, tahminen bir e, kaç dakika içinde temiz olacak.
Atatürk iyi çalışmalar olsun Tango Charlie Lima Alfa Alfa.
Lima Alfa Alfa devam.
Kule frekansını monitör ediyoruz. Bir de üzerinde beklemedeyiz. Ee, pist açıldıktan sonra koordine edebilirsiniz. sıfır beşe e, yaklaşmak isteriz. Mümkünse görerek şartlarda aktif ambulans. Teşekkür ederim.
Mutabık efendim. Şu an e, e, uçak hala pist üzerinde. Temizlediği anda e, ikaz edeceğim zaten. sıfır beşi de sizin için uygun olacak, bilginize.
Çok çok teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun tekrardan Tango Alfa Alfa.
Verebilir miyiz? Kısa bir bilgi.
sıfır sıfır bir efendim bloke oldu. Tekrar alabilir miyim? Jandarma sıfır sıfır.
Efendim, Bakan Bey sorarlar. Ee, ne olmuş diye bir bilgi vermek isterim.
Mutabık efendim. E, uçakta bir e, motor yangını ikazıyla geldi. Emergency deklare etti. Ancak inişte ve e, pist üzerinde herhangi bir sıkıntısı olmadı.
Kargo uçağı doğru mu?
Negatif efendim. Business jet, özel uçak.
Güzel uçak, anlaşıldı. Teşekkür ediyorum.
İstanbul'da daha henüz yeni bir deprem yaşanmıştır ve bu olayın sonrasında yerdeki ve havadaki uçaklar bilgilendirilir. Pistin acil olarak kontrol edilmesi gerekmektedir. Havadaki uçakların yerdeki ekiplere geçmiş olsun dedikleri anlar. İşte bununla ilgili ses kayıtları.
Ee, bir süre beklemeniz olacak. Pist kontrolü ne kadar sürecek bilmiyorum. Herkesin dikkatine.
Efendim e, pushback'i şu anda iptal ettirme ihtiyacımız var mümkünse.
Anlaşıldı. Hazır oluş ikaz olsun.
Çok teşekkürler.
Eder misiniz lütfen?
Geçmiş olsun efendim.
Çok teşekkürler. Hepimize geçmiş olsun.
four five Juliet, iyi uçuşlar.
Uçuşlar, evet, çok teşekkürler. Geçmiş olsun.
Sağ olun size de.
Merhabalar efendim. four five Juliet, stand number two zero seven Bravo. Ready to push and start.
four five Juliet merhaba, push start at zero six.
Geçmiş olsun.
Sağ olun sizlere de.
Sıradaki videoda pistte iniş yapmaya çalışan uçaklar çok güçlü wind shear yani kuyruk rüzgarı nedeniyle zor anlar yaşıyorlar. Hatta bu pilot inmekten vazgeçip yükselerek bölgeden uzaklaşmayı tercih ediyor.
Heading now zero nine zero.
zero nine zero four thousand Turkish seven Papa Victor. Uh, wind shear aldık finalda, bilginiz olsun.
Efendim bayağı sallanıyoruz burada.
Anlaşıldı efendim. Ee, surveys olacak.
Teşekkürler.
Anlaşıldı.
Onur üç yüz yetmiş iki efendim, iki yüz elli başta tırmanabilir miyiz?
iki yüz yetmiş iki, iki yüz elli baş serbest.
iki yüz elli baş serbest, on bir fite tırmanabilir miyiz?
Efendim sekiz bin trafik var şu an çünkü.
Anladım, devam ediyoruz. İstanbul Turkish three Alpha Zulu, left heading two zero zero istiyoruz. Ee, bulunduğumuz bölge çok kötü efendim.
three Alpha Zulu efendim anlaşıldı. Ee, hemen arayacağım.
Siz de benim gibi havacılıkla ilgili konulara meraklıysanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Takipte kalın. Park halindeki Türk Hava Yolları uçağının... Heh, bir şey yapmıyorum. Oturuyorum. <laughs> Hadi. <laughs> Park halindeki Türk Hava Yolları uçağının dikey stabilizesine, dikey stabilizesine çarpıyor.